Hazır Kurban Bayramı gelmişken Mustafa Kemal'in kurbanla ilgili bir anısını anlatayım. Kan tutuyor olacak ki Mustafa Kemal bir koyunun kesilmesini tahammül edememiş. Ben yüzümü çevirdikten sonra kurbanı kesin demiş. Çünkü benim gözümün önünde bir tavuk dahi kesilse ben buna dayanamam. Tam o sırada Atatürk birden arabasını durdurdu ve arka arabada olan bize dönerek "Şu çukurda galiba kurban kesecekler, hemen durdursunlar. Ben gittikten sonra kessinler" diye seslenerek talimat verdi. Biz zaten bekliyorduk. Çünkü Atatürk kurban kesimine hiç gelemezdi. Şah da şaşırmıştı. Bilahare öğrendik. Şah'ın merak ederek sormasını Atatürk, "Ben tavuk kesimine bile bakamam. Kan görmeye tahammül edemem. Ama harpte ne cesetler ne kanlar gördüm. O başka, bu başka" diye Şah'ı bilgilendirmiş. Yedek bir kaynağımız olsun. Sözlerini bitirdikten sonra başını öbür tarafa çevirerek "Şimdi kurbanı kesin" demiş. Şah bundan duyduğu hayreti açığa vurunca Atatürk, "Evet, ben kana bakamam. Bir tavuğun boğazlanmasına bile tahammül edemem." Atatürk'e savaş meydanlarını sorduğunda, "Ha, o başka mesele. Savaş meydanlarında cesetlerin üzerinden atlayarak giderim. O başka iştir, bu başka. Kurbanı bir tane kesersin, iki tane kesersin. Olsun 15-20 tane. Fakat savaş meydanında durum bambaşkadır. Binlerce, belki de on binlerce cesedin üstünden atladığını düşün. Her taraf kandır. Yani kanlı bir göl gibi. Ben de sizler gibi orasını anlayamadım işte."